Kalp Allah'ın evidir. Kalp kırmak Kabe yıkmak gibidir diye. Sus, sus. Ama sen bizim kalbimizi kırdın baba. Sen niye bizim kalbimizi kırdın baba? Allah'ın senin gibi bir kulu yok baba. Cihan! Allah sev dedi. Sen sevmedin baba. Allah hoşgörülü ol dedi. Sen olmadın baba. Allah merhamet et dedi. Sen et Cihan! Ya o kırdığın kalbi Allah seviyorsa baba?
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?